Mersin'in Gülnar ilçesinde ateşin göbeğinde direniş gösterdi Ülkü Ocakları. Çöplük mevkiinde başlayıp rüzgarlarla ormana sıçrayan yangın kısa sürede facia boyutuna ulaştı. Ancak Gülnar'ın çam kokan dağları yalnız değildi. Yine Ülkü Ocakları'nın yürekli evlatları yangın söndürme araçlarının arkasında, su tankerinin başında, soğutma çalışmalarının tam ortasındaydı. Sahada ter döken her görevliye moral oldular, omuz verdiler. Yeşil vatanın yanmasına izin vermediler. Yangın nerede çıkarsa çıksın Ülkü Ocakları orada. Alevler ne kadar büyürse büyüsün Ülkü Ocakları orada. Ülkü Ocakları varsa yeşil vatan yanmaz. Çünkü ormanın, hayvanın, insanın, toprağın, suyun ve göğün nöbeti onlara emanet.